Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, sizlerle değil de arkadaşımla Grow a Garden oynayacağız. Bu benim garden'ım. Aa, oyuna girmemiş. Bir dakika. Sunucu bağlantısı koptu. Giriyor arkadaşlar. Bakın. Bu saman. Koko var. İki tane kakao. Bunlar da büyümüş. Ben bu PG'yi hiç sevmiyorum. Kaldırdım. Çok kötü. Oo. Bakalım. Bambu. Okay boys. 5 tane kaktüs mü? Bir dakika. Domates yeri. Good kakao. How much is worth? Ne? 2 milyon mu? Bu kadar mı az? Arkadaşlar, eğer beni arkadaşlık eklerseniz Soft Server 12 14 eklerseniz size bunu verebilirim. Bakın. Nerede o? Bir dakika, şunu alayım. Bunlardan altın olanını vereceğim. Vallahi billahi. İlk 5 kişiden. İlk 5 kişi beni arkadaşlık atarsa yorumlarda ID'sini yazsın. Ona ne isterse veririm. Hangi oyunda ne isterse. Blox Fruit olur. Max Leopard'a kadar. Bu arada ben Blox Fruit oynuyorum. Baya baya baya. Baya ben. Lan bir şey çalacak. Dur yazayım, ben video yapıyorum diye. Video. Video yazdım. Neyse ne. İsterseniz size Golden Dragon Fruit, Rainbow Dragon Fruit istediğinizi verebilirim.
Ama verin, bir şartım var. Bana abone olacaksınız. İlk 5 aboneme veriyorum. Yani ilk 6. Birisine vermeyeceğim onu çünkü o benim ablam. Bakalım stokta ne var. Bir de isteyene bu şeylerden veriyorum. Ama Edge Frog'lar olmaz. Frog. Hepsi olur ama Edge, Egg ve Oval olmaz. Oval bana lazım çünkü. Bunlar tamam. Bunlar da tamam. Yumurta almam gerek. Arkadaşlar, köpek var ya, oyunun en iyisiymiş. Her 10 dakikada bir Oo, iyiymiş. Legendary Egg. Bakalım. Polar Bear. Aldım abi. Bana köpek lazım. Golden Bunny. Ay, Golden. Golden Lab. İlk önce iki tane Golden Lab için koy koy. Ve sen de koy. Koysana. Geldik şimdi. Burada. Pick up. Pick up, pick up, pick up. Geldik. Buraya. Tüm kiwi. Blood kiwi, kiwi, kiwi. Blood kiwi. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bakın, dört tane ama bir tanesi şey değil. Of, bayağı bir yorgunum. Çok konuşamıyorum bu videoda. Ama sizi kırmayacağım. Hastalığım. Ay pardon. Ne hastayım? Biraz hastayım ama çok değil. Boğazım ağrıyor. Arkadaşlar, bu arada oyunun en ama en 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 iyisi sizce ne çıktı? Bir. Beyaz bir var ya.
E Sprinkler, iki tane Advanced Sprinkler, iki tane Basic Sprinkler'ını alacaksınız. Ama iki tane değil. Hepsinden üç tane gerek. Ama sadece Master Sprinkler, God Sprinkler'ından ama bak. Master Sprinkler'da bir, bundan iki tane. Bundan üç, bundan da üç. Bunlara hiç gerek yok. İsterseniz bunu da alırsınız. Harvest Tool'u almayı unutmayın. Harvest Tool en iyisi.
يلا
Hiçbir şey arkadaşlar, hiçbir şeydi.
Derkeb ala.
Hiçbir şey.
Derkeb ala.
Arkadaşlar onu duymadınız. Neyse. Video bu kadardı. Başka bir zamanda, başka bir günde bir daha video çekerim. Buraya kadar değil. Bir şey kaldı. Arkadaşım girmiş mi? Bakayım, girmemiş. Oo oğlum, bildiğin 2 dakika bu egg'den gitti. Ne kadar kaldı? Bir dakika, yazmıyor. Oha! 10 dakika. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Unutmayın yorum atmayı ve de beni